Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Deniz Berktay'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün 19 Nisan 2025'i 20 Nisan 2025'e bağlayan gece saatleri ve bugün bütün Hristiyan dünyasının Paskalya Bayramı. Bu gece ve yarın sabah saatleri. Dolayısıyla izleyiciler arasında eğer Hristiyanlar varsa onların herkesin ben Paskalya Bayramı'nı kutluyorum. Değerli izleyenler, bugün ayrıca tabii istisnai bir durum. Normalde Katolik ve Ortodoksların takvimleri birbirinden farklı ve daha doğrusu Ortodoks dünyası içinde de birbirinden farklı takvimler var. Rus Ortodoks Kilisesi ile bir tarafta ayrıca Gürcüler, Sırplar, bunlar eski takvimi kullanıyorlar. Yani Julian takvimini. Buna karşılık Fener Patrikhanesi, Yunan Kilisesi ve ayrıca Fener Patrikhanesi'nin Ukrayna kolu, bunlar da yeni takvimi kullanıyor. Gregorian takvimini ve bunlar da hep normalde Paskalya Bayramı farklı tarihlere denk geliyordu. Fakat bugün, bu yıl hepsinde aynı tarihe denk düştü. Yani bu gece ve yarın sabaha denk geliyor. Ve Rusya Cumhurbaşkanı Vladimir Putin bugün, yani bu geride bırakmakta olduğumuz gün 19 Nisan günü akşam saatlerinde bir açıklama yaptı ve 19 Nisan akşam saat 18.00'dan yarın gece, yani 20 Nisan'ı 21 Nisan'a bağlayan gece saat 12'ye kadar, yani 30 saat sürecek genel bir ateşkes ilan ettiğini açıkladı. Yani daha önceden böyle ilan edilen şekilde kısmi ateşkes değil, bütün cephe hattı boyunca, yani karada, denizde ve havada hiçbir saldırı yapılmayacağını söyledi 30 saat boyunca ve böylelikle kendince bir iyi niyet gösterisi yaptığını açıkladı. Peki bu yani Putin'in tek taraflı ateşkes kararı şey yapabilir mi? Yani böyle geniş bir, genel bir barışa doğru bir gidişin mi habercisi? Yani savaş sona mı eriyor derseniz aslında buna pek olumlu yanıt verilemez. Neden? Çünkü şimdi bir kere Putin'in bu açıklamasından hemen sonra Rusya Savunma Bakanlığı bir açıklama yaptı ve Rusya Savunma Bakanlığı yetkilileri bizim bu 30 saatlik ateşkesin devam etmesi Ukrayna tarafının tavrına bağlı dedi. Ve Ukrayna'dan yapılan açıklamadaysa yani iki farklı açıklama geldi. Önce Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski Rusya'nın bu açıklamasının samimi olmadığını söyledi. Daha sonra da ilerleyen saatlerde Ukrayna Dışişleri Bakanı Andriy Sybiha bir açıklama yaptı ve bu Yani Ukrayna'nın bu ateşkese uyup uymayacağı, yani Ukrayna'nın daha doğrusu bu konudaki tavrının Rusların tavrına bağlı olacağını dile getirdi. Dolayısıyla burada aslında ne demek oluyor bu? Bu her şey pamuk ipliğine bağlı demek. Çünkü taraflardan herhangi biri bir ateş açsa ya da taraflardan biri ha bakın görüyorsunuz karşı taraf ateş açtı diyebilir ve kendisi de buna dayanarak ateş açabilir ve dolayısıyla bu kısa süreli ateşkes bile aslında yani 30 saat bile sürmeyebilir ve nitekim yani bundan bir yarım saat kadar önce Kiev'de sirenler çaldı. Füze saldırı ihtimalinin olduğu ifade edildi böyle Telegram kanallarındaki haberlerde. Ayrıca Ukrayna'da farklı yerlerden böyle haberler geliyor. Ukrayna'nın Donbas bölgesinde Liman ilçesi yakınlarındaki bir askeri yetkili şunu söyledi. Ukraynalı bir askeri yetkili. Rusların bu akşam, yani bu geride bırakmakta olduğumuz gün akşam saat 18.00'dan sonra saldırılarının önemli ölçüde azaldığını söyledi. Ateş hattında şu anda Rusların hava saldırısı gerçekleştirmediğini, sadece havada böyle istihbarat amaçlı dronlar uçurduklarını dile getirdi. Buna karşılık Ukrayna'nın Herson valisi ise Rusların ateşkes ilanının yürürlüğe girdiğini açıkladığı tarih saatten, yani 18.00'dan sonra da Rusların Herson il merkezine ve buradaki sivil hedefleri vurmaya devam ettiğini dile getirdi. Dolayısıyla şu anda her ne kadar bu akşam saatlerinde biraz savaşın şiddeti düşmüş gibi görünüyor olsa da bu pek yani her şey son derece kırılgan bir zemin üzerinde. Peki olay neden böyle? Şöyle söyleyebiliriz. Şimdi aslında tabii Rusya'nın ve Ukrayna'nın söylemlerinde bazı değişiklikler oldu. Fakat içerikte aslında çok değişen bir şey şu anda göremiyoruz. Gerçi hani değişen bir kısım da var, ona da değineceğiz. Fakat yani kastettiğim şey şu. Aslında pek çok şey Amerika'daki başkanlık seçimleriyle değişti. Daha önceden Amerika'nın başında Joe Biden var iken biliyorsunuz Joe Biden Amerika'nın küresel egemenlik politikasını en fazla savunan isimlerden biriydi ve Joe Biden Rusya ile zıtlaşmayı savunuyordu. Doğu Avrupa'da Rusya'nın nüfuzuna karşı biz burada Amerikan nüfuzunu tesis edeceğiz diyordu. Ve onun olduğu dönemde Ukrayna'nın söylemi şuydu: biz sonuna kadar savaşmaya devam edeceğiz. Yani zafere kadar savaşmaya devam edeceğiz diyordu. Rusya'da biz de hiçbir şekilde hedeflerimizi gerçekleştirmeden savaşa son vermeyeceğiz diyordu. Fakat daha sonra Amerika'da Trump seçimleri kazanınca ve Trump iktidara gelince ne oldu? Bu sefer Trump bu savaşa bir an önce son vermek istediği için bu sefer taraflar şunu söylemeye başladılar.
Yok aslında biz şey istiyoruz, biz barışı istiyoruz. Yani biz Ruslar olarak ya da işte biz Ukraynalılar olarak biz buna hazırız fakat karşı taraf bunu istemiyor diye birbirlerini bu şekilde barışı ihlal etmekle ya da barışa imkan vermemekle suçlamaya başladılar. Aradaki bir fark şu oldu diyebiliriz. Şimdi Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik iki tane talebi vardı. Bunlardan bir tanesi işgal altındaki toprakları Rusya, yani işgal ettiği toprakları ilhak ettiğini açıklamıştı. Yani kendi egemenliğine geçirdiğini açıklamıştı. Yani 2014'te ele geçirdiği Kırım Yarımadası artı daha sonra bu savaşta önemli ölçüde işgal ettiği Donetsk, Lugansk, Zaporojye ve Herson illeri, buraların tamamını, bu dört ili ve Kırım Yarımadası'nı kendi topraklarına kattığını ilan etmişti. Diyor ki Rusya, Ukrayna bu toprakları Rus toprağı olarak tanısın ya da aslında belki Rusya'nın orada uzlaşmaya varabileceği nokta şu. Ukrayna'da çünkü hiçbir siyasetçi şu anda hele bu toprakları asla Rus toprağı olarak tanımaz. Yani ileride geleceği falan bilmeyiz ama şu an itibariyle böyle. Fakat şöyle bir durum olabilir. Yani Rusya açısından en temel öncelik Ukrayna'nın buralara taarruz etmeyeceğinin garanti edilmesi. Yani bu konuda aslında taraflar aşağı yukarı bir anlaşmaya yaklaşıyor gibi. Çünkü Ukrayna yönetimi de, yani zaten Ukrayna basına da baktığımız zaman işgal altındaki toprakların şu anda geri alınmasını pek gerçekçi bir durum olarak görmüyorlar. Daha önceden Ukrayna kuvvetleri Rusya'nın Kursk ilinin bir kısmını işgal etmişti ve o zamanlar şunu söylüyorlardı. Biz burayı değiş tokuş malzemesi olarak kullanacağız. Burayı biz Kursk'ta işgal ettiğimiz yerleri Ruslara vereceğiz. Ruslar da buna karşılık işgal ettikleri Ukrayna topraklarının bir kısmını bize verecek diye. Şu anda Ukrayna kuvvetleri Rusya'nın Kursk ilinde sadece bir iki tane köyü elinde bulunduruyor. Dolayısıyla Rusların orada yaptığı son taarruzdan sonra Ukrayna'nın da zaten öyle bir kozu kalmadı. Fakat asıl önemli nokta, yani birincisi işgal altındaki toprakların akıbeti. Rusya açısından önemli bir konu. İkincisi ise aslında en az bunun kadar önemlisi Ukrayna'nın NATO'ya girip girmeyeceğinin bir kararı, yani daha doğrusu Ukrayna'nın NATO'ya girmeyeceğinin garanti edilmesi. Ukrayna'nın tıpkı İsviçre gibi, Avusturya gibi daimi tarafsız statüde devlet olarak kabul edilmesi. Hem Ukrayna Anayasası'nda hem de ayrıca Batılı ülkelerinde bu yönde karar alması Rusya'nın temel taleplerinden biri. Fakat dün Fransa'nın başkenti Paris'te Ukraynalı yetkililerin de katıldığı ve Fransızların da katıldığı, böyle Avrupalıların katıldığı toplantıda Ukrayna'nın ki Ukrayna'dan Dışişleri ve Savunma Bakanları katılmıştı. Burada Ukrayna tarafı şunu söyledi.
Biz hiçbir şekilde yani bir kere ilan edilecek olan bir ateşkesin kayıtsız şartsız olması lazım. Yani Rusya bize bak ben ateşi keserim ama sen de buna karşılık NATO üyeliğinden vazgeç, bizim taleplerimizi kabul et gibi şartlar biz asla istemiyoruz dedi. Bu konuda Avrupalılardan da destek gördü. Ayrıca Ukraynalı yetkililer biz asla tarafsız devlet statüsünü kabul etmeyeceğiz dedi. Yani NATO üyeliği perspektifini biz hala önümüzde bulunduruyoruz dedi. Bu Rusya'nın en temel talebiyle çelişiyor. Dolayısıyla bu en temel konuda bir anlaşma sağlanmadan savaşın durmasını beklemek maalesef pek gerçekçi değil. Bu konuda tabii acaba Rusya mı şey olacak, taleplerini epey yumuşatmak zorunda kalacak, yoksa Ukrayna hükümeti mi Rusya'nın bazı taleplerini kabul edecek? Bu önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki aylarda savaş alanındaki genel tabloya bağlı olacak ki savaştaki durumu da çeşitli önümüzdeki günlerde çeşitli videolarda ben size aktarmaya devam edeceğim. Bu arada değerli izleyenler, daha anlık böyle kısa haberlerimi de ayrıca takip etmek isteyenler ve ayrıca çeşitli böyle paylaştığım makalelerimi falan da görmek isteyenler beni Twitter'dan da takip edebilir. Twitter adresimi de birazdan zaten, yani X adresimi de bu videonun hemen altında bir link olarak paylaşacağım. Evet, gelişmeleri ben aktarmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.